Ayşe teyze, canım. Ayşe teyze. canım Ne yapıyorsun İyiyim, ne yapıyorsun İyiyim, oturuyoruz Bahadır oturuyoruz Evet bana I should Bizim komşunun oğlu konuşsana. Çocuklar niye konuşmuyorsun? Konuş diye verdim. Sıkılmasın. Allah almasın senin ya. Sen çocuk seviyorsun onun için. Konuş biraz çocukla idare et. Ben geliyorum. Tuvalete gittim. Sen konu. ne konuşacakmışsın? Yok. Senin yok. Evet. Ah, ah. getirmemiş. Ben. Adım, adım var ya. <laughs> Ama o benim gerçek abim değil. Onu başka melek getirmiş. Peter izliyorsun. Tamam. Sen kaç yaşındasın? 1 um, 3 yaşındayım. Bir, üç, <laughs> Ama benim abim yok. E senin abin yok. Sen abin olmuşsun ama. Senin abin de bahadır olsun. Ee, ablam kim olacak? <laughs> ablam ben mi? <olayım> mı? Ee, <laughs> kaç yaşındasın ki? tuvaletmişsin. Göçürüm ben seni, götürmez misin? Tamam. Ama üstüm kirlenir, anneme söyleme. Tamam, söyleme. Biz yerde kalırız, değiştiririz üstünü seni. Tamam olur. Tamam adamını bul. Tamam, artık tamam, çıktın mı tuvaletten? Evet, olmuş. <laughs> i'm not the one mother <laughs> Не, не